Evet arkadaşlar, bu eğitime başlamadan önce özellikle bir de Trabzon'a selam göndermek istiyorum. Çünkü orada da bir sözüm var. İnşallah en yakın zamanda Trabzon'a da gidip oradaki değerli ekibi de işimizde başarılı olmaları için elimizden gelen desteği vereceğiz. Bunun yanında tabii ki Antalya ve çevresi de var. Buradan onlara bir daha selam göndermek istedim. Çünkü ilk konuşmamda unutmuştum. Ama hemen eğitimimize geçelim. Bu arada zaten önce konuşmalarımda belki dinleyen arkadaşlar varsa her şeyi de altın terazisine koymamayı, daha uyumlu bir insan olmayı, artı su gibi olmak her zaman hayatta en güzel konulardan bir tanesi. Onun için bu işlerde insanlarla çalıştığımız için bazı şeyleri unutabiliriz. Bazen belki yanlış yerde yanlış bir kelime kullanabiliriz. Ama herkes o konuda biraz daha alçak gönüllü ve duyarlı olursa, her şeyi de altın terazisine koymazsa çok çok başarılı olmakta bize kolaylık oluşturur. Evet, gelelim hücre enerji setine, yani HES setine. HES setini artı Q10 ve Omega'yı anlatmak için bizim seneler önce doktorlarla beraber yaptığımız bir modeli size bir daha burada bir eğitim olarak kısa anlatmak istiyorum. HES setinin içinde tabii ki Activize, yani Activize artı Basics, bunun iki türlüsü var biliyorsunuz, artı Restorate, yani Restorate. Bu üç ürünü artı Q10 ve Omega'yı en iyi bir şekilde herkesin, yani tıp dilini bilmeyen bile, çocuktan yaşlıya herkesin anlaması için bir model oluşturduk. Bu model şu şekilde: biz insan hücresini, yani 70 trilyon hücreyi bir şömineye benzetmeye çalıştık ve bunun modeliyle hücrenin nasıl çalıştığını, hücrenin içinde nasıl enerji prodüksiyonu meydana geldiğini ve o prodüksiyon bittikten sonra neler kaldığını en iyi bir şekilde bir şömine misaliyle anlatmak bizi senelerdir her anlattığımız kişide şimdi hücrenin nasıl çalıştığını ve neler yaptığını daha iyi anladım, teşekkür ederim diyen çok çok insanlarla karşılaştık. Dediğim gibi son 10 seneden fazla olan deneyimimizi size aktarmaya söz verdiğimiz gibi buradan devam ediyoruz. Şimdi bir şöminenin bir eve veya odaya İyi bir enerji, yani iyi bir ısı oluşturması için birkaç tane faktör lazım. İlk faktör iyi odun. Odun. İkinci faktör çıra diyelim buna. Çıra. Üçüncü faktör küllük. Küllüğün boş olması ve bacanın temiz olması. Eğer bütün bu faktörler yerinde olursa o zaman bir şömine bir eve veya odaya en iyi bir şekilde enerjiyi, yani ısıyı yansıtır. Çırayla beraber yaktığımız odun şuradaki küllüğün boş olmasıyla ve bacanın temiz olmasıyla havanın iyi bir şekilde sirküle etmesi bu odunun iyi yanmasını ve odunun verdiği ısıyla da o odanın ve evin ısınmasını sağlar. Fakat odun bittiği zaman yandı, bitti, kül oldu dediğimiz bir, biliyorsunuz, sözlerimiz var. Bu yandı, bitti, kül oldu demek, yani küllük dolduğu zaman eğer biz bir dahaki odunu attığımızda yine çıralan beraber yaktığımızda yine o odunlar yandıktan sonra bu küllük gittikçe dolarsa ve biz bu küllüğü boşaltmaz isek o zaman siz ne kadar kaliteli odun kullansanız da, ne kadar çırayı da iyi bir şekilde tutuştursanız da bu şömine veya soba size istediğiniz ısıyı vermez. Neden? Çünkü küllüğün dolu olması havanın devir daim yapmasını engeller ve bu şekilde oksijen olmadan da ateş yanmayacağı için size istediğiniz ısıyı vermez. Hücre de aynen buna benzer şekilde çalışıyor. Mecazi anlamda odun sizin yediğiniz besinler ve içindeki vitaminler, buraya parantez açıyorum, artı aldığınız nefes. Aldığınız nefes ne oluyor? Bronşlarınız üzerinden kana, kandan hücreye ulaşıyor. Yani burada da oksijen. Yani besinler ve oksijen burada bir araya geldiği zaman B ile O enerji meydana geliyor. Yani Sobada mecazi anlamda odun ve oksijen artı vitaminler de çıra olarak düşünürsek onların üçünün bir araya gelmesi buradaki ısıyı oluşturuyor. Buradaki ateşi, enerji oluşturuyor. Hücrede de aynısı. Yani yediğiniz besinler, içindeki vitaminler artı eksik kalanları besin takviyesi dediğimiz takviye veya tamamlayıcı gıda ürünü de dediğimiz vitaminlerimiz, yani kısacası fitline, buradaki eksikleri kapatarak buraya en iyi bir şekilde vitaminleri ve besin maddelerini ulaştırıyor. Buradan da aldığımız nefesin oksijeni kan üzerinden hücreye geliyor. Besinle oksijen bir araya geldiği zaman enerji meydana geliyor. Ve enerji bittikten sonra, yani sabah kalktınız, bütün gün enerjiniz devam etti ama akşam artık yavaş yavaş yorulduğunuzda bu enerji bitişinde aynı nasıl bir şöminede veya sobada yandı bitti kül oldu oluyor ise hücrede de aynısı oluyor. Hücrede de yandı bitti kül oldu oluyor ve hücrenin içinde toksinler ve asitler, atık asitler, atık maddeleri de diyebiliriz, birikiyor. Şimdi eğer nasıl şöminede ve sobada küllü ara sıra boşaltmazsak, ne kadar kaliteli odun atsak da aynı ısıyı oluşturmuyorsa, hücrede de aynen bu şekilde. Biz eğer asit ve baz dengesini dengeleyemezsek, toksinleri iyi bir şekilde detoks yapamazsak, o zaman yediğimiz besinler, aldığımız nefes de yeterince istediğimiz enerjiyi oluşturmuyor. Çünkü 3 faktör de birbirine uyması lazım. Hem kaliteli besinler, hem kaliteli oksijen. Ara sıra da hücrenin içinde biriken toksinler, asitler ve atık maddeleri de nötralize edilmesi lazım. Şimdi Activize, Basic, Restorate, Q10 ve Omega'nın burada ne gibi faydası var? Nasıl destekliyorlar? Burada mecazi anlamda hücreyle şömineyi benzettik ve bunu sanırım iyi bir şekilde anladınız. Activize'ın burada en büyük faydalarından bir tanesi aldığınız oksijeni en az %10 fazlalaştırıyor kanda ve hücrede. Yani sizin aldığınız nefesin oksijenini daha iyi kullanmasını ve hücre düzeyine götürmesinde destek veriyor Activize. Bunun yanında yaptığı bir ton başka faydalar da var. Size enerji veriyor, konsantrasyonunuzu çoğaltıyor, odaklanmanızı çoğaltıyor. Yani bir ton faydaları var ve sabah ürünü sizi güne hazırlıyor.
Basic ne yapıyor? Basic yediğiniz besin maddelerini, sizin ana besininizi yemekten önce alındığı için ve artı ikisi de karıştırabilme imkanı da olduğu için sizin ana besinlerinizin daha iyi bağırsak üzerinden kana, kandan da hücreye ulaşmasını sağlıyor. Eksik kalanları da tamamlıyor. Çünkü Basic'in içinde sebze, meyve, tahıllı buğday, iyi huylu bakteriler artı antioksidanslar içeren bir ürün. Bu ikisi hem besinlerin daha iyi hücreye ulaşmasını ve eksik kalanların tamamlamasını sağlıyor. Activise'da aldığınız nefesin %10 daha fazla hücreye ulaşmasını sağlıyor. Bu şekilde en kaliteli bir şekilde siz besin ve oksijeni hücreye götürmüş oluyorsunuz ve onun için daha enerjik bir gün geçiriyorsunuz. Hayat kaliteniz çoğalıyor. Daha iyi odaklanıyorsunuz. Cildinizi, saçlarınızı, tırnaklarınızı besleyen, bütün organlarınızı besleyen bu ürünler size destek vermiş oluyor. Restorate'e gelelim. Restorate o akşam biriken, yani yorulduğunuz zaman yandı bitti kül oldu dediğimiz sobada veya şöminede yandı bitti kül oldu dediğimiz toksinler, asitler ve atık maddelerini nötralize eden akşam içilen bir ürün ve vücudunuzda birikmiş olan atık maddelerini ve asitleri nötralize ediyor ve en iyi bir şekilde detoks yapıyor ve sizin derin uykuya gece girmenizi sağlıyor ki hücre yenilenmesi de daha iyi olsun. Bütün gün kaybettiğiniz mineralleri magnezyum, kalsiyum, mangan, çinko, bakır, vitamin D, selenyum, silisyum gibi minerallerin de en iyi bir şekilde kaybolan yerlere geri dönüştürülmesini sağlıyor. Bunun yanında nasıl ara sıra özellikle soba yavaş yavaş eskimeye başladıktan sonra sobanın bakımı ne kadar mühimse, ara sıra bacanın temizlenmesi ne kadar mühimse ve sobanın bakımı da ne kadar mühimse yaş geçtikçe hücrenin bakımını da 30-35'ten sonra özellikle Q10'u ekleyerek hücrenin zarının daha iyi esnek kalmasını, kalp kasının daha kuvvetli olmasını, kalp ve dolaşım sisteminin daha uygun bir şekilde desteklenmesini Q10 ve Omega ile de desteklemeniz çok çok avantajlı olur. Bu şekilde anlatırsanız çoğu insanlar bu şekilde Activise'ı, Basic'i, Restorate'i, Q10'u ve Omega'yı, özellikle Omega'yı çocuklarda da, ama onu başka bir seminerde bir doktor arkadaşımızı davet edeceğim büromuza. Özellikle Omega hakkında ondan bilgiler alacağız en yakın zamanda. Onu da yine YouTube'da izleyebileceksiniz. Yani bu konuda bu modelle anlatırsanız fazla bir zorluk çekmezseniz karşı tarafınızdaki insan tıptan gelmese de sizi en iyi bir şekilde anlayabilir.
Çünkü hayatında hiç soba bile yakmamış olsa, şömineyi de tanımamış olsa en azından bir grille bile anlatabilirsiniz. Ama zannediyorum sobayı ve şömineyi iyi bir model olarak hücre konusunda veya hücrenin nasıl çalıştığını mecazi anlamda anlatmak için en güzel modellerden bir tanesi. İnşallah bu konuda size biraz daha yardımcı olmuş olduk. Sağ olun, başarınıza diyorum. Görüşmek üzere, iyi günler.